Arkadaşlar gelelim konumuza, mevzumuza. Evet, jeneratör alırken nelere dikkat etmeliyiz arkadaşlar? Şimdi bu videomuzda onun için çekeceğiz. Biz bu kaynak makinesi için aldık arkadaşlar bu jeneratörü ve kaynak makinemiz normalde 12,5 kW değerine kadar olan bir makineyi istiyor. Kullanım kılavuzunda öyle yazıyor ama biz 7000 amper, 7 kilo amper, yani 7000 wattlık bir jeneratörün onu kaldıracağını düşündük. Zaten normalde amper olarak 50 amper, 60 amper, 70 amper, 80 amperde çalışacağız arkadaşlar kaynak makinesini. Çok da yüksek amperlere çıkmayacağız çünkü çok büyük şeyler kaynatmayacağız. Kaynatacağımız şeyler amatör işler. Amatör işler uğraşacağız arkadaşlar. O yüzden bizim bu jeneratörümüz bu kaynak makinemizin ihtiyacını karşılayacak diye düşünüyoruz. Bunun dışında kaynak işlemimiz bitince bu jeneratörü kullanmayacak mıyız? Kullanacağız arkadaşlar. Dediğim gibi eğer güneş panelleri sistemi yaparsak ya da çok kısa süreli çalıştırdığımız zaman enerji ihtiyacımızı karşılayacak. Çünkü yaklaşık 2-3 litre yaktığını düşünürsek saatte bir 200 liralık bir yakıt masrafı oluyor. Bunda bir sürdürülebilir yanı yok arkadaşlar. Bunu sürekli çalıştıramazsınız o fiyatı verip de. Dolayısıyla bu anca bize bir ek katkı sağlayan bir sistemin bir parçası, üyesi olabilir ancak arkadaşlar. Onun dışında sürekli kullanım için uygun değildir. Ama siz tarlanıza, bahçenize arada bir gidiyorsunuz ve bu gideri de önemsemiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir jeneratör kullanabilirsiniz ama bu jeneratörün ses, gürültü ve etrafı olan yakınlık, uzaklık açısından da düşünmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü çok gürültülü çalışıyor bu makineler. Ve ben bunun benim arabaya sığacağından da bagajına sığacağından da emin değilim arkadaşlar. Yani büyüklük açısından ve ağırlık olarak da alırken bu konulara dikkate alın arkadaşlar. Çünkü bunlar çok ağır makineler ve hem taşıması, götürmesi, getirmesi zor arkadaşlar. Aracınız buna uygun olması lazım. Her zaman dönüp dolaşıyoruz. Aracın uygunluğuna geliyoruz arkadaşlar. Bunun dışında bir de marşlı ipli olayı var. Eğer işte eşiniz çalıştıracaksa marşlı çalıştırması kolay. İpliği biraz daha zor olabilir arkadaşlar. Ya da kullanım kolaylığı var marşlı ipli olan açısından. Bunun dışında söyleyebileceklerim bunlardan ibaret.